Cinsel yolla bulaşan hastalıklardan biraz bahsedelim. Tüm dünyada günde yaklaşık bir milyon kişi cinsel yolla bulaşan bir hastalık kapmakta. Cinsel yolla bulaşan hastalık etkenleri virüsler, bakteriler ve parazitler e, olup yaklaşık otuzun üzerinde etken tanımlanmış. Peki neden önemli bu kadar cinsel yolla bulaşan hastalıklar? Çünkü cinsellik ve üreme sağlığını kötü etkileyebilir. Kanserden tutun da e, kısırlık, gebelik komplikasyonları ve yaşam kalitesini bozan kötü sonuçlara neden olabilir. Peki en riskli grup kimler diye baktığımızda tabii birçok risk grupları olsa da aslında belki de en önemli risk grubu gençler. Çünkü özellikle bilgilendirmeleri ve e, cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından farkındalık kazanmaları hem semptomları ve belirtileri açısından, erkenden teşhis açısından ve toplumda yayılımı açısından inanılmaz önemli bir konu. Cinsel yolla bulaşan hastalıklarda tedavi edilebilir olanlar var ve tedavi edilemez olanlar var. Tedavi edilebilir olanlar genellikle bakteri ve parazit dediğimiz, mesela bel soğukluğu, klamidya, e, sifilis, trikomonas gibi e, enfeksiyonlar tedavi edilebilir iken virüs etkenli enfeksiyonlar tedavi edilemez grupta. Bunlar neler? H P V, herpes, H I V ve hepatit B en çok karşımıza çıkan viral enfeksiyonlar. Tedavi edilemez derken elbette bir takım antiviral tedaviler var ama bu virüsü vücuttan tamamen temizlemeye yeterli olmuyor. Sadece hastalığın gidişatını değiştirmede yardımcı oluyor. Aşılar var mı? Elbette, ama özellikle hepatit B ve H P V aşısı var iken H I V ve herpes için halen mevcutta kullanıma girmiş bir aşı yok ama çalışmalar devam ediyor. Peki cinsel yolla bulaşan hastalıklar nasıl kanser yapıyor ya da hangileri kanser yapıyor? En sık toplumda bilinenler hepatit B mesela karaciğer kanserine ve siroza neden olabilirken H P V rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. H I V zaten gerçekten hayatı tehdit eden birçok nedene yol açıyor. Peki ne yapacak gençler? Özellikle semptomlar, belirtiler açısından genital bölgedeki akıntılar, ülserler, genital bölgede çıkan lezyonlar, kasık ağrıları gibi şikayetler olduğunda erkenden e, hekime başvurmaları ve bir an önce tedaviyi almaları bulaşın önlenmesi açısından da çok önemli. Korunma her şeyden çok önemli. Özellikle kondomla korunma neredeyse tüm cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı bariyer metoduyla e, korunma sağlıyor.